Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nice az topluluk vardır ki nice kalabalık topluluklara Allah'ın izni ve yardımıyla galip gelmişlerdir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi iki yüz kırk dokuz. Hadis meali. Şüphesiz ümmetimin başına gelen musibetlerin üçte biri nazar değmesindendir. Cami-i Sagir No yedi yüz altmış dokuz. Nurdan katreler. Bütün cüz'iyat üstünde hateme ehadiyet bulunduğu gibi dağınık neviler ve muhit unsurlar üstünde de aynen o hateme ehadiyet bulunur.